Melih çocuk da olsa ben onu birey olarak görüyorum. Kendi karakteri var, kendi istekleri var, kendi hayalleri var.
Özledim ya. Gideceğim yanına. Bir test daha yaptırayım.
Oğlum insan mısın sen? Nasıl bir adamsın oğlum sen? Bir de vuruşları gördün ha. Simon içinden Melih
Abi gördüm ben.
Ben bloklamaya çalışıyorum o arada bir de.
5 yıl önceki halim gibi abi.
Dragonları kazanmasın
Abileri de çok güzel. Abileri de çok iyi. 10 numara adamlar.
<laughs> Burada da çok eğlenmiştik.
Kanka çok fena ya.
Keşke zamanı geriye sarıp bir daha yaşayabilsek şunları.
Diyecek hiçbir şey yok ya bu adam. Sen insanüstü bir oyuncusun.
Aşı oldum ben Şef Mali.
Ben sana söylüyorum. İngilizce. Anasını nikah oradan vurursan zaten. Anasını. Aldım bu arada.
Altın ama bu kadar iyi oynayamaz herhalde artık değil mi Counter Valorant'tan dolayı?
Oba! Önce normal bu lan.
Nasıl?
İnsan mısın çocuklar? 49 vurdum. Her baba çocuğun arkasında böyle durmalı. Her şeyinde yani Melih'le oyun oynadığı her saniye Ertuğ abi arkasında izliyor. Öyle söyleyeyim size.
Ama şöyle bir şey var. Yani kapıyı açan babam yani anahtar gibi. Ne bileyim yani babam olmasa.
Aile çok önemli ya. Benim de şansım annem mesela. Annem desteklemese yaptığım şeyleri.
Kanka çok fena ya. Hani övgü değil anladın mı?
onları ayırabildim diye
Olanı söylüyorum ve söylemekten sıkılmıyorum. Gördükçe şaşırıyorum hala. Melih bir tek at bakalım. Oo. Unlost'un veliaht diyorlar. Harbi öyle ya. Ben öleyim her şey Melih'e kalsın beyler. Yani öyle söyleyeyim size.
Elif yiyor muyuz lan burada müzik?
Abi söyledim de aman.
Oğlum senin sesin mi kısık ya?
Abi galiba kısık.
Elif var şakşaklar.
Kanalı alacağız elimize. Ah link gelmiş.
Durum var. Yani.